Şimdi senden istediğim rahat bir yere uzan ve gözlerini kapa. Derin bir nefes al ve tut. Şimdi yavaşça bırak ve bedeninin gevşemesine izin ver. Şimdi tekrar derin bir nefes al ve tut. Yavaşça bırak. Bedeninin gevşemesine izin ver. Tekrar derin bir nefes al ve tut. Şimdi yavaşça bırak ve bedeninin gevşemesine izin ver. Şimdi senden istediğim kaşlarına odaklan ve kaşlarını yukarı doğru kaldır ve tut. Şimdi yavaşça bırak ve gevşemenin gözlerine yayılmasına izin ver. Şimdi derin bir nefes al ve tut. Sonra bırak ve bedeninin gevşemesine izin ver. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar kaşlarını yukarı doğru kaldır ve tut. Yavaşça bırak. Bırak bedenin gevşesin. Gevşemenin göz kapaklarına yayılmasına izin ver. Derin bir nefes al ve tut. Ve iyice bırak. Bırak bedenin gevşesin. Şimdi gözlerine odaklan ve göz kapaklarını sımsıkı yum. Sık, sık, sık. Ve şimdi birden bırak. Bırak göz kapaklarındaki kaslar gevşesin ve rahatlasın. Derin bir nefes al ve tut. Şimdi yavaşça bırak ve rahatla. Gevşeme ve kasma arasındaki farka iyice odaklan. Bırak bedenin rahatlasın. Şimdi ise dudaklarına odaklanmanı istiyorum. Dudaklarını iyice sık, birbirine bastır ve öyle tut. İyice sık. Şimdi bırak ve gevşemenin çenene yayılmasına izin ver. Derin bir nefes al ve tut.
Ve iyice bırak. Bırak bedenin gevşesin. Şimdi tekrar dudaklarını birbirine bastır ve sık. İyice sık. Öylece tut. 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 Şimdi birden bırak ve gevşe. Gevşemeyi iyice fark et. Derin bir nefes al ve tut. Ve bırak. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar derin bir nefes al ve tut. Ve iyice bırak. Bırak bedenin gevşesin. Şimdi omuzlarını yukarı doğru kaldır ve tut. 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 Ve şimdi birden bırak. Bırak bedenin gevşesin. Gevşeme omuzlarına yayılsın. Gevşemenin keyfini çıkar. Derin bir nefes al ve tut. Şimdi bırak. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar omuzlarını yukarı doğru kaldır ve tut. Tut. Şimdi bırak ve rahatla. Kasma ve gevşeme arasındaki farkı iyice anla. Bırak bedenin rahatlasın. Derin bir nefes al ve tut. Ve bırak. Bırak bedenin gevşesin. Şimdi ellerini oldukları yerde yumruk yap ve iyice sık. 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 Ve şimdi bırak. Bırak ellerin gevşesin. Ellerindeki gevşemeyi fark et. Gevşeme ve kasma arasındaki farka odaklan. Derin bir nefes al ve tut. Ve bırak. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar yumruklarını sık. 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 Ve tut. Şimdi bırak ellerin gevşesin. Ellerine yayılan gevşemeyi iyice fark et ve rahatla. Ve gevşemenin keyfini çıkar. Derin bir nefes al ve tut.
Şimdi bırak. Bırak bedenin gevşesin. Şimdi karın kaslarını iyice sık. Karnını sık, sık, sık ve birden bırak. Bırak gevşeme gövdene yayılsın. Bedeninin rahatladığını fark et. Derin bir nefes al ve tut. Şimdi bırak. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar karın kaslarını iyice sık. Sık, sık ve bırak. Bırak ve rahatla. Derin bir nefes al ve tut. Şimdi bırak. Bırak bedenin gevşesin. Şimdi kollarını öne doğru uzat ve parmaklarını yukarıyı gösterecek şekilde sanki bir duvarı itiyormuş gibi kollarını sık. Sık, sık ve bırak. Bırak kolların düşsün. Kollarındaki gevşeme ve rahatlığı hisset. Derin bir nefes al ve tut ve bırak. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar kollarını öne doğru uzat ve iyice ittir. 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 Şimdi birden bırak. Kolların düşsün. O gevşemeyi fark et. Bırak ve rahatla. Gevşemeyi ve rahatlamayı fark et. Derin bir nefes al ve tut. Ve bırak. Bırak bedenin gevşesin. Bedenindeki gevşemeyi ve rahatlamayı fark et. Şimdi kalça kaslarını gevşeteceğiz. Kalça kaslarına odaklan ve kalçanı sık. Sanki küçük bir alana sığmaya çalışıyormuşsun gibi kalça kaslarını iyice sık. Sık, sık, sık. Ve şimdi bırak. Bırak gevşeme bacaklarına yayılsın. Bedeninin gevşemesine izin ver.
Derin bir nefes al ve tut. Şimdi bırak. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar kalça kaslarını güçlü bir şekilde sık. Sanki küçük bir alana sığmaya çalışıyormuş gibi. Kalça kaslarını sık, sık, sık ve şimdi bırak. Bırak ve rahatla. Bedeninin rahatlamasına izin ver. Derin bir nefes al ve tut. Şimdi bırak. Bırak bedenin gevşesin. Şimdi ayaklarını uzat ve ayak parmaklarının yukarı doğru bakacak şekilde kendine doğru ayaklarını ittir. Sanki ayağınla bir şeyi itiyormuşsun gibi bacak kaslarının kasılmasını sağla. Kas, kas, kas ve şimdi bırak. Bırak ayakların düşsün. Gevşeme ve kasma arasındaki farkı hisset. Bırak bedenin gevşesin. Derin bir nefes al ve tut. Ve bırak. Bırak bedenin gevşesin. Tekrar ayaklarını uzat ve sanki bir duvarı ittiriyormuş gibi bacak kaslarını kas. Ve kasılmayı hisset. Kas, kas. Ve şimdi birden bırak ve rahatla. Bırak bedenin gevşesin. Çok güzel. Şimdi bütün bedenini gevşettin ve rahatlattın. Bu rahatlamanın bütün bedenine ve zihnine yayılmasına izin ver. Bu güzel gevşemenin içinde şimdi gözlerin tamamen kapalı ve hayal etmeni istiyorum. Şu an çok güzel bir ormandasın. Etrafında uzun uzun ağaçlar var. Ağaçların dallarındaki rengarenk kuşları görüyorsun. Daldan dala uçuşuyorlar. Onların ötüşlerini duyuyorsun sanki bir müzik gibi, sanki bir melodi gibi ve daha derinden gevşiyorsun. Etrafında rengarenk çiçekler var. O çiçeklerin mis gibi kokusunu içine çekiyorsun. Onların arasına giriyorsun ve daha derinden gevşiyorsun. Bırak bu güzel orman senin zihnini derinleştirsin ve rahatlatsın.
Sen bu güzel ormanın keyfini çıkarırken ayaklarının altındaki çimenleri fark ediyorsun, ayakların çıplak. Ve bu çimenler o kadar güzel çimen ki senin zihnindeki ve bedenindeki seni rahatsız eden olumsuz duygu, düşünce ve enerjiyi çekip alıyor. Şu andan itibaren başından aşağıya doğru omuzlarına, gövdene, bacaklarına ve ayak parmak uçlarından çimenlere ve oradan toprağa akıp gidiyor. Seni rahatsız eden olumsuz duygu, düşünce ve enerji ayak parmak uçlarından çimenlere ve oradan toprağa akıp gidiyor. Bırak gitsinler. Onlar akıp gittikçe zihninin ve bedeninin rahatladığını, hafiflediğini, yenilendiğini ve tazelendiğini fark ediyorsun. Kendini bırak ve rahatla. Çimenler senin zihnindeki ve bedenindeki seni rahatsız eden olumsuz duygu, düşünce ve enerjiyi çekip alıyor. Onların akıp gitmesine izin ver. Sen sadece bunu istiyorsun ve yapıyorsun. Çimenler senin bedenindeki ve zihnindeki seni rahatsız eden olumsuz duygu, düşünce ve enerjiyi çekip alırken sen bu güzel ormanın keyfini çıkarmaya devam ediyorsun. Masmavi bir gökyüzü var. Güneşin ışınları ağaçların arasından bedenine geliyor. Onların sıcaklığını hissediyorsun bedeninde ve daha derinden gevşiyorsun. Hafif bir rüzgar esiyor. Yaprakların hışırtısını duyuyorsun ve daha derinden gevşiyorsun. Sen bu güzel ormanın keyfini çıkarırken bir şırıltı duyuyorsun ve o şırıltıya doğru ilerliyorsun. Gidiyorsun ve karşında masmavi bir şelale. Çok güzel bir manzara. Yavaşça bu güzel şelalenin kenarına geliyorsun. Oturuyorsun ve ayaklarını suyun içine sokuyorsun. Suyun serinliğini ayaklarının etrafında hissediyorsun ve daha derinden gevşiyorsun. Bu şelale o kadar güzel bir şelale ki senin zihninden ve bedeninden attığın, seni rahatsız eden olumsuz duygu, düşünce ve enerjinin yerine mutluluk, huzur ve güven dolduruyor.
Şu andan itibaren ayaklarından yukarı doğru bütün bedenini ve zihnini mutluluk, huzur ve güven dolduruyor. Bırak bu güzel duyguların bütün bedenini ve zihnini sarmasına izin ver. Ayaklarından yukarı doğru sanki şarj olan bir pil gibisin. Bütün bedenini ve zihnini mutluluk, huzur ve güven dolduruyor. Kendini bırak ve bu güzel duyguların bütün bedenini ve zihnini sarmasına izin ver. Şimdi ben birden 3'e kadar sayacağım ve ben 3 dediğimde yavaşça gözlerin açılacak ve kendini yenilenmiş, tazelenmiş ve çok rahat hissedeceksin. 1. Şimdi bedenin dinçleşiyor. 2. Zihnin açılıyor. Ve 3. Şimdi yavaşça gözlerini aç. Kendini rahat ve güvende hissediyorsun.